Kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yarim geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, Meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana hindiba, Sen nasıl bu kadar ceylan koşması? Sen nasıl bu kadar yollar aşması? Sen nasıl bu kadar güneşe meftun? Sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi? Ben rüzgar değilim, dokunmam çiçeklere. Ben kara parmaklı insan değilim. Kirpik uçlarımdan kayar yıldızlar. Bilemezsin, hayal akşamlarında renklerini kuşatan damıtılmış göz yaşıdır ömrümün. Ben boşuna üfleyen cellat değilim. Kara yele verdim ayaklarımı, söyle bana, eceli kim tutar perçemeden? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini, sen miydin o mehpare, o memnun, o dil ula? Söyle bana hindiba, sen nasıl bu kadar bulut gülmesi, sen nasıl bu kadar buldurucun sesi, sen nasıl bu kadar pencere önü, sen nasıl bu kadar gök dilemesi? Ben kaptan değilim, anlamam gemileri, Gizli bir ummanın gelgitlerinden iniltiler vurur sahillerime. Deniz feneri değilim. Önce yürü bu vefasız ülkeden. Sonra uzan bir tenaya sessiz ol. Gelip geçsin üzerinden turnalar. Düşün sesler neden bulur sesleri. Kelam kimin damarlarında kandır. Harflerini senden alan merhaba. Hangi demin ateşidir içimde. Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar gönülhanesi. Sen nasıl bu kadar yar divanesi, sen nasıl bu kadar çera ömür, sen nasıl bu kadar inci tanesi? Ben korku değilim kapı aralarında, pencerenin infilakı değilim, gölgeleri yüzlerinden tanırım. Bir resim bir resamı ağlatır bir yerlerde, bir eşya bir hamalı, ben hala öğütülen anılarıma değil, değirmene inanırım. Bu derin aldanış kimden kalmadır, bu uzaklık, bu diva, Söyle bana Hindiba Sen nasıl bu kadar kelamın hası Sen nasıl bu kadar şiir bohçası Sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum Sen nasıl bu kadar rüya bahçesi Ben bir kervan muhamması değilim Çekinmem yolların kıvrımlarından Ellerim ışıldar alacak karanlıkta Saklan başlar ortasındadır evim Kışın kartopudur adını almak Döner döner yüreğimde dağ olur Yazın güneş yanığıdır düşlerim Son gürleyen bu Söyle bana hindi bağ. Sen nasıl bu kadar sevda hecesi? Sen nasıl bu kadar hayal incesi? Sen nasıl bu kadar mutluluk çağı? Sen nasıl bu kadar tarih öncesi?